Olay gece saatlerinde Murat Reis Mahallesi İnönü Caddesi ile Şehit Ceysu Ceyhan sokak kesişiminde meydana geldi. İddiaya göre Serdar K, Oğuzhan A ve Kubilay T ile kimliği tespit edilemeyen bir şüpheli arasında alacak verecek meselesi yüzünden tartışma çıktı. Çıkan tartışmanın ardından iki grubun birbirine tabanca ile ateş etmesi sonucu Oğuzhan A kolundan, Serdar K bacağından ve Kubilay T ise sırt ve göğüs kısmından yaralandı. Çevrede bulunan bir iş yerinin camına da mermi isabet ederken çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine adrese çok sayıda polis ve yüz on iki acil servis ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerince ambulansa alınan yaralılar Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Kubilay T burada yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybederken Oğuzhan A ve Serdar K'nın tedavilerinin ardından gözaltına alınacağı öğrenildi. Olay yerinden kaçan bir şüpheliyi ise yakalama çalışmalarının devam ettiği belirtildi.